İlhan Bey, söylediğim gibi diğer arayanlarla görüşmüyorum. Bakın sizden bir süre istedim ve bana baskı yapılmasından hoşlanmam. Hı hı. Evet evet. İçiniz rahat olsun. Sizin dışınızda görüştüğüm başka kimse yok. Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Boşuna düşünme Emir Bey. Hiçbir yere gitmiyorsun. O iş bende. Görürsün sen. E, geldim, geldim. Geliyorum. Ne? Aa, Ali? Ali senin ne işin var burada?
Efsun çok fazla dosya var. Ben işin içinden çıkamadım. Hem e, klinikte yapılması gereken bazı değişiklikler var. E bugün bütün gün konuşamadık yoğunluktan.
<laughs> Ali ne yoğunluğu ya. Yarın konuşuruz hadi.
Olmaz. Yarın benim tüm gün ameliyatlarım var. Hem bu değişiklikler acil Efsun. Ne yapayım? Burada mı anlatayım? İçeri davet etmeyecek misin?
Ee, gel gel gel. Ay, kusura bakma benim kafam biraz dalgın da o yüzden şey yapamadım. Gel geç içeri buyur.
Yoğun çalışıyoruz. Şöyle bakayım ya.
<laughs>
Hı. Evin çok güzelmiş. Gerçi San Francisco'daki kadar olmasa da.
Yani geçici olarak burada kalıyoruz diyelim. Geri döneceğim. Çok kalmayacağım İstanbul'da.
Nasıl yani?
Ya ben üç aylığına geldim buraya. Bir buçuk ay sonra falan Antep'e döneceğim.
Ya Efsun benim gerçekten kafam karışıyor. Şu olup biteni bana adam akıllı anlatır mısın?
Ay, ama Ali amma taktın ha. Anlat anlat ne oldu ne oldu. Olan oldu giden gitti kalan sağlar bizimdir diyelim. Devam edelim değil mi?
Öncelikle ekibi çok yetersiz buluyorum. Mesela Yaşar. Sen bu adamın bir hastaya koçluk yapabileceğini düşünüyor musun? Adam zaten yaşamıyor. Ya geçen toplantıda adam uyuyordu böyle. Ya bence direkt gönderilmeli.
Aa, hayır. Yaşar bu klinikteki insani yaşam belirtisi gösteren tek varlık. Olmaz. Next.
Peki, next. Gülden. Tek sayfa. Vasıfsız.
Gereksiz. Yani şimdi patron olmasaydım bir dedikodusunu yapardım bunun. Neyse geç geç kalsın bu da kalsın. Kalsın ağlar.
İyi tamam geçtim. Ee, şey, Mete. Yani tamam bakıyorum iyi bir cerrah. Ama karizması yok. Sıfır karizma.
Pardon ne yok?
Karizması yok.
Şimdi adamın karizması yok diye onu işten mi kovalım? Bu nasıl bir anlayış? Olmaz öyle şey, olur mu? Yani bahsettiğin, bahsettiğin ekip yıllardır burada çalışıyor, bu klinikte çalışıyor. Yani senden benden önce Pervin Hanım ve... Ay bu ne ya? Bu ne ya?
Ne oluyor ya?
De, ne dediğimi duymuyorum kendim.
Ben seni hiç duymuyorum Efsun.
Senden benden önce Pervin Hanım ve Kaya Bey de fark ederdi önlemin... Ya bu ne? Bu ne ya? Ya bu ne be? Aa! Saatte yapılacak iş mi bu? Bu ne be? Sen anladın mı? Şimdi bunları diyorum ki...
Ben seni hiç duymuyorum Efsun.
Ay gel şu ba- balkona çıkalım.
Daha sakin.
Şuraya, şuraya gel. Allah Allah.
Sakinse.
Bu ne ya?
Sakin bir yere doğru gidelim.
Ali, biliyor musun ben çok yorgunum. O kadar yorgunum ki biraz dinlenmek istiyorum. Acaba bu konuşmaya sonra mı devam etsek?
Efsun bu söylediklerim önemli. Benim bir ismim var. Kariyerimden bahsediyoruz. Bu ekiple ilerleyemeyiz.
Ya bu ekip yıllardır çalışıyor orada. Herkese gayet memnun. Kelebek mi yüzüyor?
Su aygırlarıyla ilgilenmiyorum. Hastaların memnuniyetinden değil, benim memnuniyetimden bahsediyoruz. Yani sen Emir'i mi izliyorsun?
Nasıl? Ne demek o ya? Ben önüme bakıyorum. Önüm, sana bakıyorum. Önüm burası. Önüme doğruyum ben. Ne yapayım? Böyle mi konuşayım seninle? Tamam anlat, ben seni dinliyor mu diyeyim? Ne yapayım? Böyle duracağım tabii.
Tamam tamam. Yükselme hemen.
Benim klinikle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Hı.
Gelelim ikimize.
İkimize derken?
Bizim aramızdakileri kimse bilmiyor. Ama biz biliyoruz.
<laughs> Yani doğal olarak.
Efsun, ben seninle daha rahat, daha fazla vakit geçirmek istiyorum. Ben yaşadıklarımızı unutamıyorum. Ya ben hala sana çok değer veriyorum. Sen bana değer vermiyor musun?
Aa Ali olur mu? Olur mu? Ben sana çok değer veriyorum. Ben sana değer vermez miyim? Sen en başta çok iyi bir cerrahsın. İnanılmaz bir cerrahsın sen.
İnsan olarak.
İnsan olarak da e, takdir ettiğim e, özelliklerim var tabii. Hayvan seversin bir kere.
Başka mesela?
Ee, başka... Ha kapı. Kapı çaldı, ben bir kapıya bakayım. Geldim. Ha, Emir?
Duymuyor musun?
Duyuyorum, geldim işte, ne? Söyle.
Ha benim şey bozulmuş ya, saç kurutma makinem de. Seninkini alabilir miyim?
Emir, Temmuz ayındayız. Üç dakika güneşin altında dur, kurur o kendi kendine.
Ya benim, ben dağınık saç sevmiyorum biliyor musun? Böyle bir takıntım var biliyorsun.
Ay süslü. Tamam, getiriyorum.
Merhaba Ali.
Merhaba Emir.
Ha benim saç kurutma makinesi bozulmuş da. Efsun'unkini ödünç alayım dedim.
Ha öyle mi? Islak saç. Üşütme, giderek hasta olma.
Aynen. Gider ayak hasta olmayayım.
Hah.
Sağ ol. Neyse ben rahatsız etmeyeyim ben size. Ya Efsun senin böyle yeteneklerin var mıydı ya? Böyle sofralar kurar mıydın sen?
Emir aslında o sofra...
Neyse, neyse. İyi eğlenceler size. Ben bölmeyeyim. Sağ ol.
Ne eğlencesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.